Merhaba canlar. Bugün de hoş geldiniz kanalımıza. Yeni videomuz şeker üzerine. Demiştim daha önce şeker üzerine çekeceğiz diye. Elimizde ne varsa birkaç bir şey almıştık. Evde de benim birkaç tane vardı. Onları da toparladık, çıkarttık. Ve şu anda şekerlerimizi deneyeceğiz. Hiç denemediğim birkaç bir şey var. Nasıl denemedim? Hayır, benim gibi şeker seven biri.
Herkese merhaba. Size özel giyindim.
Evet.
Evet.
Kankam sizin için süslendi.
Süslendim.
Şimdi ilk baştan başlayacağımız şeker, özellikle ben ekşiden başlamak istiyorum.
Tamam.
Çünkü önce ekşi sonra tatlı oluyormuş ya. Hani ekşiyi sona bırakmayayım, ağzım tatlı tatlı bitsin.
Aynen. Aynen.
Bunu açalım ve şunu deneyelim.
Onun için önce
Bu jelibon. Yumuşak şeker diğer adıyla jelibon. İlk çıkan jelibon olduğu için jelibon yiyoruz.
ama hangi markanın olduğunu söyle sen.
Bu jelibonun kentin jelibon.
Heh, Kent'in.
Bu ekşi, önce ekşi oluyor sonra tatlı oluyor. Önce bunu deneyeceğiz. Evet, deneyelim. Aslında benim yememe gerek yok. Ben çok şeker insanım da. Artık senin için. Ay, ben bunu çok sevmiyorum ama görüntüsünü.
Oh.
Baksana. Şöyle göstereyim, görür müsünüz bilmiyorum oradan.
Aa,
Baksana.
niye böyle bu? Allah Allah.
Tuzlu gibi. Ekşi, önce ekşi sonra sen kırmızı mı yedin?
Ben hemen.
Ben sarı yiyeyim.
Hı hı.
Bu da şekerli bu.
Hmm. Bayağı ekşi.
Bu ne ekşilik lan? Bunun renklerini göstereyim.
Valla. Bir de şu siyaha yakın bir renk var.
Çok ekşi. Jelibonun sour patch. Kids'miş. Çocuklar bunu nasıl yiyor ya ekşilikler?
Hmm.
Hemen üzerine tatlı içeyim.
Çok ekşi. Valla
Benim böyle sırrı olan bir kokteylim var. Hayatım bu kokteyllerle geçiyor benim.
yaşıyorsun bu hayatı kanka.
Evet.
Şunun tadına bayıldım yani.
Ya kanka.
Enfes. Olağanüstü, olağanüstü.
Sonra sırrını vereceğim. Şimdi değil. İzleyenler için. Şimdi evet, en sevdiğimin bunu yiyorum zaten ben.
Harika.
Haribo'nun marshmallow.
Hmm.
Ay çok güzel. Çilek. Çilek de hastasıyım ben. Kokusu bile müthiş. Ay ben çilekler içerisinde yaşamalıyım ya.
Şamaloz Rubino.
Çilek mevsimim bile var benim.
Hmm. Ben denedim bile. Hmm.
Sen çok yeme.
Yani
Şeker hastası oluyorsun sen. Ne oğlum? Ya senin şekerin var zaten değil mi? Aa, tamam yeter.
başlangıç var aynen.
Ha, çok şekerli bu sana.
Hmm. Ben
Tamam.
<laughs>
Bu bende. Yeme.
ama bir şey söyleyeceğim. Gerçekten benim tarzım değil bu.
Benim tarzım. Ben bunu 7/24 yiyebilirim.
Değil. Valla ben şu marshmallow'daki şu olayı sevmiyorum.
Öyle çok seviyorum. Niye?
Sünger bilmiyorum, bu hissi sevmiyorum.
Hı. Bunu bir de çubuğa takıp ateşe veriyorlar. Oradan ne zevk çıkıyor ben anlamıyorum. Nasıl bir tat alıyorlar?
Ay, neden pişiriyorlar acaba?
Pişirip öyle yiyorlar. Bilmiyorum ben, mangal yapıyorlar.
Aa,
Aa, ben hangisini seveyim yiyeyim acaba, hangisini yiyeyim, hangisi güzel?
bu bana göre değil yani, onu söyleyeyim.
Bu bana göre. Tamam, bu benim zaten.
Ne açtım ben buraya?
Şu Haribo'nun Tropicana bak bunu biliyorum işte. Bu birazcık pahalı, tuzlu da ben her zaman alamıyorum. Sağ olsun kankam sponsor oldu bugün bu şekerlere de. Bir tane sponsor kankam. Sağ olsun.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
O çok zengin. Ben fakir olduğum için sponsorumuz o. Bir aç bakayım şunu.
Yok öyle bir şey.
Açamadım. Kuvvetim yetmiyor. Kuvvetim bile yok. Ben fakir, yazık gariban işte.
Bak şekerim, bak şöyle kenarından.
Takılda biliyorum dermiş.
Aa, sen mi?
<laughs> Evet, bunlar da böyle bak göstereyim böyle.
Sen mi kutuda büyüyorsun? Ay inanmıyorum. Hatta şöyle.
Tık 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 yağdır yağdır yağdır. Ana.
Ay, çok heyecanlandım.
En çok da sevdiğim çilek.
Ama bir şey söyleyeyim mi size?
Heh.
Mis gibi bir koku var.
Koko. Ay, çilek, ananas ve şu çam ağacı.
Ah. Ay ben evet, ben hemen ananas var. Ben ananasa tadıyorum.
Bu senin mi? Nereye mi bıraktın onu?
Ay, yemeyeceğim.
Bitir onu.
Beğenmedim.
Günah günah Allah çarpar. Köpekler ısırır.
Aa. <laughs> Beğenmedim.
Isırsın da görsen. Zaten köpeklerden kaçın kaçın kaçın. Ne soksak.
Ay evet ya. Gerçekten ben köpekten çok korkuyorum.
Ben hiç korkmuyorum.
Hmm. Size bir şey söyleyeyim mi?
Ya güzel.
Gerçekten biraz pahalı ama mükemmel ötesi.
Değer. Hepsinden
Mükemmel ötesi.
Senin şekerin var. Sen yeme. Tamam.
Allah. Ama bu çeşitleri deneyeceğim be.
Sen hepsini yeme.
Aa. Mesela ananası denedim, güzel.
Ben dedim. Hı.
Bu mor olan var, denedim, güzel. Ben pembeyi denedim.
Mandalina deneyeyim ben. Muzu deneyeyim. Çilek denedim. Çam ağacı denedim.
Hmm. Bu ne?
Mandalina o.
Ha, bak ben çıkaramadım kız.
Mandalina.
Hmm.
Papağan ne ki acaba?
Bunları çok beğenmedim ben.
Ben de.
Mor olanı beğenmedim.
Papağanı yerim. Bir de hepsini denemedim ben.
Bunu beğendim. Tamam.
Hadi.
Mandalina denedim, tamam alabilirsin ya. Ha, niye acele ediyorsun?
Tamam yeter yeter hadi. Ay, çok yedin sen. Şeker var sende.
Aa, inanmıyorum.
Evet şimdi hangisini deneyeyim?
Ben yeşil diyeceğim.
Hı, şu fantaziye bakalım. Hadi bunu bak hiç denemedim.
Aynen.
Bunu hiç yemedim. Sen yedin mi bunu?
Benim şekerle aram yok.
Benim çok var.
Şöyle yapalım.
Hı. Ne işte şimdi? Aa bu çok değişik.
Hmm.
Ejderhalar, mejderhalar. Aa, kelebek var. Kelebek.
Fantazya. Haribo'nun. Ama bu da yeni ki. Bu da yeni.
Kelebek. Bak iki tane var kelebekten. Hadi bir tane sana vereyim tat.
Öyle. Sağ ol be.
<laughs>
Allah razı olsun.
Yılanlar var. Kelebek var.
Bakayım.
Maymun mu? Ayı mı? Dinozor var. Böyle işte. Kurbağa var.
Bir şey söyleyeceğim. Birkaç tane renk var ama görsel var ama tat.
Fantazya güzel değilmiş.
Bunu beğenmedim.
Fantastik değil. Belki. Yumuşatıcı gibi tadı benim ağzımdaki kelebek.
Ben beğenmedim bunu. Gerçi diğerini yemedim. Yedin mi sen? Elini kurcalayıp durma. Bakalım hayvanlara bakayım.
İşte sen yeme diye yapıyorum da.
Ya aşk olsun kankacığım.
Virüs bulaşır yani. Yemezsem yemem.
<laughs> Bırakacağım sana ben bunları, merak etme.
Ay.
Götürmeyeceğim. Sana hediye bunlar kalanlar.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah senden çok verse.
<laughs> Al sen de.
<laughs>
Afiyet olsun. Bir de şu şeyi yiyelim.
Şimdi ben yiyeyim onu. Tamam.
Astronot mu? Ne bu öyle? Ne oldu?
Yenisine geçelim. Bu sefer videoyu uzatmayalım. Çok uzun oluyor. İzlemez bak kimse bizi sonra.
Aynen.
Aa.
Bakın bu da yeni.
Bu da Jeloxy diye bir şey.
Paketi göster istersen.
Hı. Jelaxy.
Jelaxy.
Bu yeniymiş. Vitamin A, C, D, E varmış.
Meyve suyu, fruit juice.
Elvan'ın bu. Elvan. Güzel bir marka değil ama olsun. Eski bir marka.
Fruit juice. Meyve suyu.
Renkleri bak böyle göstereyim size böyle. Fosforlu. Aa, bu değişik bir şey. Ay limon. Gerçek limon bildiğin.
Gerçek mi? Bilmediğimiz bir marka bu. Jelaxy ama güzel olabilir.
Elvan'ın da Elvan bildiğimiz markası. Yılların şeyi de.
Bu arada şey demişler, vitaminler varmış içinde.
İkinci
A, C, D ve full vitaminler.
Ha, çok biliyorum.
<laughs>
Ne de? Ay 40 kilo sarı bak ben bunu. Ay bu sakızıma deneyeceğim. Dört gözle bekliyorum. Açmadım size için aldım ben onu. Deneyeyim diye.
Ay çok hızlı geçiyorsun ya. Ben daha bak ağzımdakini bitiremedim.
Yeter bir tane ye, 10 tane yemeyeceğim. Sen de şeker var zaten.
Ama
Yeme yeme. Yeter tamam. Hadi sonra denersin.
nasıl anlayacağım? Bakayım.
Ben çok beğenmedim.
Aa, jelibon gibi değil bu.
İki rengini denemem yetti yani. Değil değil. Bu değişik bir hamur içi gibi. Hamur içi yapmışlar da sanki içini boyamışlar gibi.
Size bir şey söyleyeyim mi? Lokumun.
Yok yok. Bak yok.
Aa,
Bundan almayın sakın.
beğenmedim.
Ya A, C, D, M değil.
Tamam.
F, G, E, Z olsa yemem ben onu.
<laughs>
Al bir tane daha Haribo'nun. Bak bunu da pek sevmiyorum ben ama almışım sen.
Ben seviyorum işte bunu.
Ha bak kanka boymuş bu zaten.
Aa, inanmıyorum.
Aha, kanka boy yazıyor. Bize göre bu. Hadi aç kankacığım.
Ben bunu seviyorum. Hadi.
Ben ondan yarım yiyebilirim. Yani yarısını yiyebilirim. Yarım bir tanesini yarımı demek istiyorum.
Ay ben bunu beğenmedim. Boya tadı geldi kimya.
Ben de beğenmedim.
Kimyasal tadı var bunda.
Evet. Evet evet.
Beğenmedim.
Bunları benim oğlum Kaan yesin. Kaan'a verelim.
Tamam.
Bakın şunu böyle.
Hı hı. Tövbe estağfurullah.
Yani.
Çarpılacağım. Bismillah.
Çok meyve tadı gelmiyor ama.
Hiç yok. İçinde azıcık jeli var, diğeri şeker. Uuu. Boyalı, gıda boyası yapılmış şeker.
Ben bundan mı yedim az önce hatırlayamıyorum. O kadar çabuk unuttum.
<laughs> Hiç görmedim ki. Bence bu kuyudan yedim.
B12 eksikliği var bende.
Aşırı var.
<laughs> Balık hafıza. <laughs> Bir saniye önce yediğim şeyi unutuyorum.
<laughs> Unutuyor.
Bakayım. Yani. Güzel de ben bunu seviyorum. Ben bunu seviyorum. Şöyle seviyorum. Orman meyveli ve ekşi olduğu için seviyorum.
Ekşici bu. Ben tatlıcı.
Aynen. Aynen.
Üstüne şu sudan işte azıcık. Şunlar zaten BİM'in bildiğimiz şekerleri. Ama sen yemedin bundan değil mi? Hiç yemedim bundan da. Senin için açacağım.
Ben...
Normal açmam. Bak.
Aa, sağ ol ve zahmet oldu.
<laughs> Evet, bunlar benden.
Bunlar senden miydi? Ah canım.
Bak doya doya ye.
Zahmet oldu.
Götürmek yok.
Açmasaydı.
<laughs> Yok.
Götürmek yok mu?
Yok bunlar. Malzeme çıkmaz buradan.
Bu evde yenen bu evde kalır yani.
<laughs> Burada kalır.
Asla.
Evet. <laughs> Evet. Bakayım. Ben bunu her zaman bildiğim için. BİM'in valla çok da uygun ve jelibondan çok daha lezzetli.
Jeli Parti bildiğimiz Bim'in jelibonu. Şu şey var ya. Meşhur Kral Şakir'in abur cuburuymuş.
Reklamını koymuşlar. Evet.
Aynen. Bu arada içinde bir tane kalmış aslında.
Elma suyu konsantreymiş. Aa,
Varsa.
nasıl yaptım öyle bir şey? Elma suyu konsantreymiş bak bu.
Öyle miymiş? Ha. Hangisi yani? O ayıcık değil.
Hepsi. Hepsi aynı şekilde. Şunların. Bir tek renkleri gıda boyası.
Valla yani.
Sen pek sevmemişsindir bunu.
Yani.
Değil mi?
Olsa da olur, olmasa da olur.
Hı.
O kadar.
Ha bu arada jelibonlar da geçen aldığımız şu jelibonları biz BİM'den 3.90'a almıştık 6 tanesini. Şoka bir gittik. Anam 6 tanesi 1.95 değil mi?
Aynen.
Çocuklarımıza bir alacaksak tuttuk 1.95 6 tanesi.
Aynen.
Uygun yani. Öbürkü 3.90.
Çok tabii çok iyi. Uygun ve ama tadına bakacağız.
Hı. Ha. Ha, bakacağız.
Hı hı. Tamam.
Tamam şimdi buna bir arka bakalım da şunlara bakalım.
Yani Jeli Parti'de alınır mı? Tabii alınır. Ekonomik alınır yani.
Çocuklar için.
Onlar alınmaz değil ama çok az tadıma hitap etmedi.
Ha bak bu kürecik çiğnenebilir draje şekerde Migros'un şekerleri. Sen de göster.
Ben de onu açayım.
Aynısı, rengi yeşil. Yeşil bence ekşidir o.
Ben de açayım. Ekşi tatlar diyor. Aynen.
Evet, benimki tatlı tatlar. Nasıl?
Biliyorsun bu işi.
Evet.
<laughs> Yaşıyorsun bu hayatı.
Ha. Evet, yaşıyorum şekerim.
Bak fakiriz ama gönlümüz zengin bizim. Bak gramajı tutturacağız diye şekeri yarıya bölmüşler. Bakar mısın?
Ay, inanmıyorum.
Küçücük şeker.
Olabilir valla.
Normal şeker boyutu bu yarım gramajı tutturacağız diye bölüyorlar bunları.
Gerçekten mi?
Tabii.
Ay.
Düşün artık. Şu an 3-5 gram.
Ya işte gramla oynuyorlar.
Yani.
Dünyanın şeyine bakın. Aa, bu da şey. Ben her zaman sakarlığımı.
Boş ver. Bizden bizden değil.
Bu da Migros'unmuş bu arada. Migros'un kendi arkasına şeyi gördüm.
Ben söyledim hayatım Migros'un diye.
Ha, Migros'u tamam.
Ay iyi. Çok kötü.
Kötü mü?
Sabun yedim gibi oldu.
O kadar.
Bir ye de gör.
Karıştıracağım.
İnsanı zehirler bu ya. Ay bu ekşi olan ne?
Hmm. Ay ben bunu beğenmedim, çıkartacağım.
Ben yiyorum.
Bir şey soracağım sana.
Bunlar zehir ya. Bildiğin biri sabun biri. Seninki niye şundan da ne de gör.
Bir şey söyleyeyim mi? Paketini vallahi götürüp geri vermek lazım.
Bunu almayın.
Ayıptır ya.
Arkadaşlar vallahi bunları sakın çocuklarınıza, evet 1,5, bunları çocuklarınıza almayın.
Nereden baksan 1,5 muydu?
1,5 mu 2 miydi kız?
Berbat.
2'ydi galiba.
Vallahi 2 miydi? Evet.
Ay iğrenç, çok kötü.
Berbat.
Nasıl?
Hmm.
Biri sabun gibi. Sabun değil mi şu?
Aa.
Yeme.
Yemeyeceğim.
Bunları hemen ayıklayalım. Bunlara kedi köpeklere verin diyeceğim, olmayacak.
Kedi köpek kör olur kız.
<laughs>
Olur musun şeker?
Tamam.
Bir de şu yalama şekerleri aç istersen.
Yani onları yalama şeker.
Yalama. Öyle diyorum. <laughs> Ay. Yalama başka ne denebilir buna? Tabii yalama şeker.
Happy Top, Lollipop.
Ama o zaman marka söylemiş oluyorsun.
Bak. Ama zaten bunlar markaları adı geçiyor. Jelibon da mesela ilk yaratan şekeri jelibon olduğu için jelibon diyoruz.
Aslında evet, jelibon da geçiyor.
Ama aslında yumuşak şeker. Bak ay şuna bak. Çok seviyorum.
Ay pembiş ben pembiş alayım.
Tamam ben de yeşil deneyeyim.
Ben ay, elmalı be çok kötü sevmiyorum. Ben elmalı.
Hayır, her elmalı kötü olmaz ki.
Hayır normalde ben elmayı seviyorum ama böyle şekerin içine girdiği zaman ben elma tadını sevmiyorum. Onu anladım yani.
Elma pasta falan nasıl yiyorsun? Bunu nasıl keseceğim ben? Sen nasıl açıyorsun bunu?
İşte pastada başka. Bilmiyorum vallahi, bakalım deneyeceğiz.
Aha, açtım.
Dişleyeceksin.
Açamadım.
Başka seçenek yok.
Aa, niye zor açılıyor kız? Bana makas bıçakla. Çocuklar nasıl açıyor ya bunu?
Aa ben de açamadım.
Düşün. Ben açamıyorsam çocuk nasıl açacak? Bunu al diye. Can istedi çocuğu. Yazık sokakta insan alacak. Teyze bunu bana açıversene diyecek. Çok zorlandım ha.
Bir de virüs var. Virüsten kimse...
Hı, açtım ben. Ver seninkini açayım istiyorsan.
Açtım açtım ben de açtım.
Aa bak rengi yeşil elmalı.
Nasıl?
Vallahi güzel. Ben sevdim. Deminkiyle kıyaslayınca güzel.
Aa,
Hı? Benim daha mı güzeldi sanki?
kesinlikle ya hiç şey bile yok.
Hı. Hı. Aynen.
Yani hiç hiç. Size bir şey söyleyeyim mi?
3-5 kuruştan feragat edip bunları almayın.
Sakın şok.
1.90 diye yani. 3.95 ama 2 lira fark var ama bunlar güzel.
Olumsuz. Aa, ben beğenmedim.
Ben de. Bu bitmez ya.
Meyve ekstrası kötü bunun.
Çile bülbülüm çile.
Ekstrası mi? Neyse.
Yok yok.
Hı.
Şok'tan aldığımız Happy Pops bizden değilsin.
Hı. Toftayı da deneyelim.
Olmadı. Kötü.
Çilekli. Çilekli olan her şey güzel.
Ha, Toftayı belki herkes biliyordur kentin ama bilmeyenler için yiyelim.
Ama deneyelim bir kere. Çok kötüydü ya.
Yanlış anlamayın yani. Sadece denemek için yiyoruz.
Nasıl yani sevdiğimizden değil dermişim.
<laughs> Evet falan. <laughs>
Ben yemek olsun Bağdat'a giderim. Çok güzel yemek yemeyi çok seviyorum.
Gidersin valla.
Biz Baskülgiller ailesi.
Evet. Ay evet ya.
Ne çok seviyoruz yemeği.
Ne yapacağız?
Ne olacak bu? Bir de diyet, her pazartesi diyete başlıyorum. Bitiyor.
<laughs> Bu hafta da geçti.
Pazartesi başladım sabah diyete, akşam bitti. <laughs> O kadar.
Bu kadar mıydı?
O kadar. Her hafta pazartesi başlıyorum ama çok enteresan. Akşam ne?
Tatil var şimdi tatilden sonra.
Evet. Hep öyle diyorum.
Bu hafta tatil.
Bu hafta tatil diyorum.
Çocuklara herkese tatil.
Bu hafta eşya taşıyorum diyorum. Bu hafta işim var diyorum. Şu diyorum, hep böyle bitiyor.
Aa, Tofita güzel.
Güzel.
Şöyle bir çilek dışında bir güzel bir değişik bir baharat aroması var içinde.
Ne yapacağım?
Bunun.
Evet.
Farkında mısın? Güzel. Alınır.
Son neyimiz kaldı? Aa, sakızımız. Bu da yeni çıkmış. O ne onun? Dev draje diyor. Milkshake'li. Çilekli ve muzlu milkshake'li sakızımız. O ne o? Pahalı değil. 6,5 lira. Evet, bunu deneyelim. Sen ne deneyeceksin? Muz mu, çilek mi?
Ben muz dedim.
Tamam. Ben de çilek deneyeyim. Her zaman gibi.
Muz olduğuna emin misin onun yeri biliyor musun?
Evet. Biri muzlu, biri çilekli bak.
Tamam, tokuşturalım. <laughs>
Milkshake tadı var mı?
Ama tatlar karıştı ya. Meyve tat.
Ben hemen içecek içtiğim için
Mantıklı. Ben bir çekeyim.
hemen ağzımı çalkalamış oluyorum hurma gibi.
Ya ikimiz de içiyoruz. Hangi oranı hükmettiğinde bardak bitirdin ya.
Ne? Evet. Ben şimdi 3 bardak olabilir. 3 bardak içerdim. Yavaş yavaş içmeme rağmen bu kadar. İçmiyorsun sakız.
Neyse.
Ay sakız güzelmiş. Hı?
Hı hı. Ülker'in farkı. Ülker o ne o?
Evet.
Dev draje.
Valla milkshake tadı var hakikaten.
Evet.
Var değil mi? Yani kesinlikle.
Bubble milkshake diyor. Güzel. Hı hı. Tavsiye edilir.
Tamam. Evet, kesinlikle.
Evet.
Bugün de bu kadar. Çok güzeldi şekerlerimizi yedik, doyduk.
Evet. Videomuz burada sona ererken
<laughs> Şekerlerimizi.
biz böyle şekerler içinde
Biz birazdan yine bunları yemeye devam edeceğiz.
kendimizden geçip
Evet. Günümüzü geçireceğiz. Çok teşekkür ederiz.
günümüzü bitireceğiz.
İnşallah bizi izlersiniz canlar.
Öpüyoruz.
Herkesi çok seviyoruz. Öpüyoruz.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Başka videoda buluşmak üzere.
Bay bay.
Bay bay.